Biz bunu zaten kararını vermiştik. Tabii o mevcut OHAL'den de yararlandık. Kaymakamlığın ve belediyenin işbirliğiyle bu işleri şu an 17 tane bir bina yıkılacak. Bu binanın sahipleri bu hanımefendi burada büyüdü. Ama binanın bir kısmının hazinede oluşu, ekonomik olarak onu alamayışları bu binayı metruk hale getirmişti. İnşallah hazineden, Milli Emlak'tan arsa sorununu da çözerlerse yeni bir yapıya kavuşur. Ama olmadan önce tinercilerin veya daha başka suç unsurlarının bir merkezi halindeydi. Muhtarlığımız da her toplantıda bize bu konuda uyarıda bulunuyordu. Bugün toplu ihaleyle bunları yıkmış olacağız. Aslında yaptığımız bir bina yıkımı değil, suç unsuru alanları yok etme hareketidir. Teşekkür ediyorum.